Merhaba sevgili Terazi Burcu. Mayıs 2017'nin gelmesiyle beraber Mars'ın iletişimle ilgili konularda size olan desteği biraz daha artmaya başlıyor. İş konusunda hiç beklemediğiniz tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Kariyeriniz ve sosyal hayatınız birbiriyle bağlantı içerisinde olacak. Olumlu etkiler altında olacaksınız. Dilediklerinizi ve istediklerinizi hayata geçirirken pek fazla zorluk çekmiyorsunuz. Daha önceleri olmadığı kadar da hırslı olacaksınız sevgili teraziler. Mayıs 2017'de büyük atılım yapacaksınız. Ancak bir karar vermeniz gerekiyor sevgili teraziler. Daha önce tepmiş olduğunuz fırsata benzer bir fırsatla karşı karşıya kalacaksınız. Doğru değerlendirme yapabilir ve sizin yükselmenizi istemeyen kişilerin de etkisi altında kalmazsanız eğer, belki de hayalini kurduğunuz iş hayatına bu dönem içerisinde sahip olabilirsiniz. Değer verdiğiniz kişiyle yükselme ihtimaliniz var. İş ve yolculuk Mayıs 2017'de burcunuzda bulunuyor teraziler. Şu an çalışmakta olduğunuz işi uzun süredir rayına oturtmuş durumdasınız. Kafanız rahat. Sorumluluklarınızı da zamanında yerine getiriyorsunuz. Ufak tefek olumsuzlukların üzerinizdeki etkisi sandığınızdan da daha büyük aslında. Neden küçük sorunları dahi gözünüzde büyütüyorsunuz ki? Sorunun çözüleceğini bile bile bunu yapmanız da gerçekten anlamsız sevgili teraziler. Peki aşk hayatımız ne diyor bize Mayıs ayında? Sadece iş hayatınızda değil, aşk hayatınızda da hiç olmadığınız kadar rahat olacaksınız. Güzel ve bağlayıcı etkilerin ardı ardına gelmesi hem partnerinizi hem de sizi çok mutlu edecek. Merkür ve Mars aşk hayatınız için işbirliği yapmakta. Ailesel problemlerin aşk hayatınıza olan yansımaları biraz daha azalıyor. Partneriniz ile aranızdaki bağ sarsılamayacak kadar güçlü sevgili teraziler. Mars ve Merkür birlikteliği olmayan terazi burcu insanları için de güzel gelişmeler getiriyor. Bu dönem içerisinde tatil yaparken, belki de herhangi bir yerde yemek yerken hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Her şey o kadar hızlı ilerleyecek ki siz dahi şaşkına döneceksiniz. Aşk hayatınız ne kadar hareketli olursa olsun daima düzenli ilişki arayışında olan birisiniz. Beklentileriniz cevapsız kalmayacak sevgili teraziler. Peki sağlık 2017 Mayıs'ta neler söylüyor bize? İş, eğitim, sosyal ve aşk hayatınızın yanı sıra sağlığınız da olumlu ilerliyor. Her şeyin iyiye gittiği bu süreci aslında sizin ayınız olarak değerlendirmek de mümkün sevgili Terazi Burcu. Zaman zaman yorulacaksınız ancak bunu da tatlı yorgunluk olarak adlandırabiliriz. Enerjinizin düşmesi de doğal, zihinsel olarak da yorgun düştüğünüz zamanlar da olacaktır. Rahatlamaya ihtiyaç duyacaksınız sevgili teraziler. Lütfen bu ayın tadını çıkartın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.